Oh. Bilgian'ın önde gideni zengin zengin kalmamış tiktiminin rengin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çetil metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel geleceği Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak Olması gibi düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun müttefik de belli değil ittifakta mutlak mücadele kazanmak zafere koşmak yenilince ağlamak yenmek için hile yapmak her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş kanadımı kırdılar uçamadım anne savaşa soktular boş kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum sonbaharda dökülen yapraktım ilkbaharda geri geldim ben aileme dostuma selamlar olsun Edebilir. fakat objektif olmaz Zararı yoktur yararı olmadığı gibi Benliğinde kaybedilen her şey Benliğinde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Utanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme bak ve ileriye ilerle Hisset deliye düşme dönme deliye karaya boyunan adamı boynuna ilmece geçiren celle bir çare lanet Hayalet olana değil gerek acep Çarkı dönmemiş bir yaşına baksın Gözümün yaşını alsın kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın Azap çeken gönüllere kül olan tüm kalplere yağmur yağsın Kalp dağlayan tümeller kalpleriyle dağlasın Kalp yanlar yansın Kanalımı kırdılar uçamadım anne Kaldırdım. Kalbini acamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen diyen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun gökyüzündeki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne savaşa soktular koşturdum Kalbini acamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen diyen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun yağmur sonrası güneşim ben Boş durmak boş durmaktan iyidir boş durmak boş koşmaktan yararlı Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş Yaşlanmak her dökülen yaprağın arkasından ağlamak gibidir değildir Kadere bağlıdır, yazgıdır Hayat ince bir çizgi, narin bir çalgıdır Yüzler yıl emek veren insanın hassas zamanı ölü torunları mıdır? Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla alatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir güzel sözle güler Aklına her damla ser, Yok oluşu engeller Negatif değillerse, aşk niyetli değillerse Yer bu böyle devam eder dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Nargilenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine mabitmiş Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlkbaharda geri geldim ben Aileme dostum Gökyüzü altında bir rengim ben. Kapımı uçamadım anne soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriye doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraklın İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Kanadımı kırdı uçamadım anne Savaşı soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriye doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraklın İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök bir rengim ben Kanadımı kırdı uçamadım anne Savaşı soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Vezirganın önde gideni zengin Rengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elinin, Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin, düşenin de dostu olmamış bir vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak, yenilince ağlamak Yenmek için bile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım Baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Bir bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular boş vurdum Kalbi de akşam eden herkesin aklına Eğriye doğruyu ben soktum Sonbaharda baharda dökülen yapraktım İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası bir yaşım ben Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir Fakat objektif olmaz Zararı yoktur yararı olmadığı gibi Benliğinde kaybedilen her şey Benliğinde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Kapatlanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme Bak ve ileriye ilerle işte deliye düşme dönme deliye Karaya boyanan adamı boynuna ilmece geçiren Celle Bir çare lanet Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep Çarkı dönmemiş gibinin gözünün yaşına baksın Gözümün yaşını alsın Kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın Azap çeken gönüllere Kül olan tüm kalplere Yağmur yağsın kalp dağlayan tüm eller Kalp eliyle dağlansın kalp paralayanlar yansın Kanadımı kırdılar uçamadım anne savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun gök bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun yağmur sonrası güneşim ben Boş durma kaçamamak gibidir Hayatta nert delik seçim değildir Kadere bağlıdır yazgıdır Hayat ince bir çizgi narin bir çalgıdır güzelce yıl insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla alatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir sözle güler Aklına her zaman ter yok engeller Negatif değillerse art niyetli değillerse Yer bu böyle devam eder dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Nargilenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine pah bitmiş Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktın, ilkbaharda Geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Görüşüm bir rengim ben Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu Geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşenin de dostu olmamış gibi vatanın olsun Müttefik belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için hile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Taştan bozmak kalp derse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum